Efendim şimdi e, yabancı dil eğitimiyle değişen ve dönüşen dünyada öğrencilerin bu değişime daha uygun bir şekilde adapte olabilmesi için ciddi bir performans sergileyen Dore okullarından bahsedeceğiz. E, ödülünü almak üzere okulların kurucusu Çağrı Avcu'yu ödülünü almak üzere davet ederken e, biraz ödül de anlatmak istiyorum. Buyurunuz. Yaratıcı, inovatif düşünen, eleştiren, problem çözme yeteneğini keşfeden, iletişim becerileriyle geliştirmiş, çok önemli değil mi iletişim becerilerini geliştirebilmek? Çağımızın en önemli, özellikle çocuklarımıza aşılamak istediğimiz konusu. Ödülünü vermek üzere efendim Nagihan Karadere'yi alkışlarla davet etmek istiyorum. Nagihan Hanım. Tebrikler. Hoş geldiniz. Tebrik ediyoruz. Buyurun efendim. Teşekkürler.
Öncelikle bütün misafirlere hoş geldiniz diyorum. Ee, bizi bu güzel bir gecede bu ödüle layık gören Klass Medya ailesi ve Muammer Kapıcıoğlu'na çok teşekkür ederim. Ee, tabii konu eğitim olunca e, klişe oluyor ama her ödül töreninde söylüyorum. Ee, bizi e, Mustafa Kemal Atatürk, e, ulusumuzun kurucusu, baş öğretmenimiz ve tüm cefakar öğretmenler adına alıyorum ben bu ödülü. Onları anmadan geçemiyorum. Aynı zamanda da memleketim Malatya olması dolayısıyla Malatya ve tüm depremzede e, şehirlere ithafen alıyorum ödülü. Herkese çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Tebrik ediyoruz, tebrik ediyoruz efendim.